Aa, merhaba, ben geldim.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyor? Aa, buraya normal arabalar niye geldi? Burada sadece iş arabaları var.
Ay bunlar yanımda arabalar bana kocamanlar. Kocamanlar bana böyle evlerini kalanlarını yumuşak mı diye yardım ediyorlar.
He, yardım eden insanlar mı var içinde?
Evet.
Tamam, peki o zaman. Beni neden çağırdın?
Çünkü ya yemeğini yedim mi diye kordum.
Ben yemeğimi yedim.
O zaman gelip yardım edebilirsin.
Yardım edeyim. Tamam da ne yapacağım işte onu soruyorum.
Böyle koç ev yapıyorum.
Ha, ev yapıyorsunuz. Peki geliyorum. Aa, ayaklarımın izleri çıkıyor kumda. Aa, çok güzel. Geldim geldim. Tamam, kızmayın, geldim.
Bak yine böyle yapıyorum.
Siz ev mi yapıyorsunuz?
Evet.
İnanmıyorum, çok güzel.
Bak kocaman ev oldu.
Evet. Arabalar da yardım etsin ama sizlere. Size kum taşıyayım mı arabalarla?
Ay bunlar.
Hayır, kepçelerle size taşıyayım mı araba? Ama ben taşıyacaktım.
Tamam. Biraz kokusunu alıp kendi kan yapabilirsin.
Şimdi kepçeyle taşıyorum hemen. Aldım böyle.
Ayaklarını alıyorsunuz.
Oh.
Ayaklarınızı alıyorsunuz.
Nasıl ayaklarımı alıyorum?
Bak ayak, ayak, ayak.
He, evet, o izler çıkmıştı. Onları aldım. Şimdi sizin eviniz için getiriyorum. Kumu buraya boşaltabilir miyim?
Tabii ki.
Hop, boşalttım. Aa, çok eğlenceli. Şu arabayı şimdi buradan çekelim. Çünkü bunlar çok yer kaplıyor. Hı. Bu da burada kalsın. Ben biraz daha kum getiriyorum size.
Bak ben de. Tamam.
Koydum kumu buraya tekrardan.
Aa, ev oldu. Bak ne yaptın? Ben böyle ne yaptım o ne?
Ne yapmışım?
Böyle oldu.
He, kalıp şeklinde olmuş. Evet. Ben size kumları getiriyorum. Siz evinizi yapın. Oo. Hop, yine bir sürü kum aldım. En güçlü benim. Ben taşıyorum. Oo.
Ha.
Bak ben daha büyük yaptım.
O, inanmıyorum. Çok güzel olmuş.
Şimdi bir tane daha koyalım. Bunları aldılar.
Oo, kumları getiriyorum.
Başak, Başak, Başak. Heh. Bir tane daha yazdım.
Usta, ne zaman mola vereceğiz?
Bunu evimizi bitirmemiz gerekiyor.
Ne kadar kaldı evin işi?
Bak daha bak bunlar.
Hop. Oo.
Bak ben evi
Hemen bu kepçeleri doldurayım hemen kumlarla da bir an evvel artık mola verelim. Yeter, çok yoruldum ama.
Biliyorsun, biliyorum. Biliyorum, daha yapmamız gerekiyor evi.
Bir kumu daha getirdim.
Şimdi yeter yeter.
Yeter mi?
Hı hı. Bu kadar yeter. Şimdi elimizi doluyoruz. Kepçe yoruldu.
Kim yoruldu?
Kepçe yoruldu.
Kepçe yoruldu. Kepçe...
Öyle. O yüzden elimizle yapacağız.
Anladım.
Çünkü kepçe yoruldu. Dinlenme dolabı kepçenin.
Kepçenin dinlenmesi lazım.
Hı hı.
Ha, şimdi de oradakileri mi topluyoruz?
Evet.
Evi bozdun mu? Yıktın mı yani?
Ama bu güzel olmadı. Beğenmedim onu.
Ha, beğenmediğin için yıkıyorsun.
Hı hı.
Peki.
Başta Aa, buldum.
Ne buldun?
Böyle küçük bir ev yapalım.
Tamam.
Markanı verir, kendi aşağı indir.
Tamam.